Değerli Osmaniyeli hemşerilerim, ülkemizin birçok yeriyle birlikte Osmaniye'mizde de çok büyük yangınlar var oldu ve birçok ağacımız, ormanımız yandı, birçok köyümüz yandı. Şehitler diyarı Osmaniye'mize çok geçmiş olsun diyorum. Allah ülkemize, devletimize zeval vermesin. Bu yangınlardan sonra birçok arkadaşımız çok güzel bir hareket yaptı ve tekrar ormanlarımızı yeşile döndürelim diye ağaçlandırma kampanyası başlattılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşleri rast gelsin diyorum. Benim de bir önerim var. Benim önerim de 600 metre yükseltiye kadar olan yerlerde zeytin çok rahat yetişebiliyor. 600 metre yükseklikten ötede bölgemizde badem ve ceviz çok iyi yetişiyor. Bu ağaçlandırma kampanyasındaki arkadaşlarıma önerim şu, devletimize önerim şu, yetkililerimize önerim şu. Bu 600 metre yükseltiye kadar olan yerlere zeytin ağacı dikelim. 600 metre üzerindeki yerlerde badem ve ceviz ağacı dikelim. Milli ekonomiye çok büyük faydası olacaktır. Ayrıca bu ağaçları sahiplendirme ve bakımı olduğu için koruması da kolay olacaktır. Bu kampanya başlarsa ben de Şehitler Diyarı Osmaniye'mizin her ferdi de bu kampanyaya çok açık destek verecektir. Bu önerimi yineliyorum. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum.